And they booty poppin'. No gunshots, but they getting low, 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 low. Get
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Mustafa Kapsın arkadaşlar. Survival Games Hi-Fi map'indeyiz, yanımda Erinç var.
Evet.
Arkadaşlar Gon 5'deyiz çünkü MSG 1.8'e geçtiği için tıklanmıyor. Ondan Gon 5'e geçtik. Şöyle olta ve kılıç çok güzel. Kırmızı arabadan gel, kırmızı araba.
Kaan var ya, şu anda full set oldum. Artı kılıcım da var.
Kılıcı mı tamam helal. Geliyorsun değil mi?
Neredesin? Aha. Kaan al sana item atacağım.
Adam geldi arkadan.
Adam geldi.
Kaç.
Yardım.
Kaç, hayır. Kaç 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 sen kaç, canın kaç. Helal.
Yani oğlum öyle şey değiliz biz de.
Şöyle. Hiç yemek yeme pasta koyacağım, tamam mı?
Ben
İlerleyen zamanda.
tamam.
Adam ortaya gidiyor.
Alırız ya.
Arkadan adam geliyor. Gelmiyor gelmiyor.
Benim mi?
Geliyor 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 geliyor. Lan bu ne?
A
What the fuck?
Komak adam geldi. O komak bloklar işte. O adamın diamond pickaxe.
Adama vurmuyor ki. Ha şimdi vuruldu.
Bu sat bana ilk önce ben mi gireyim?
Adam spam yaptı ya.
Abi kılıcım gitti. Kılıç kırıldı. Aa geri geldi. Ne oluyor ya? What? Lag girdi.
Abi.
Oha öleceğim.
Çekil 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 çekil. Spamını sikeyim ben senin ya. Bir spam yapacağım.
Kaan canım az söyleyeyim.
Çekil çekil. Çekil abi, benim iki can iki kalp var. Ha yani abi ya.
Abi ölürsün.
Kim hedefte? Devam edeyim mi?
Ya fark etmez, sana bağlı ya.
Dur.
Sen ne istersen onu yap. Bir dakika ben seni bir bakayım.
Çubuğum olsa da kılıç yapacağım da. Adam yeri sorsun hemen bitireyim şunu. Erinç.
Ha.
Adam yeri söylesene.
Tamam.
Ah bunu.
Şöyle şöyle şöyle. Aha adam gördüm abi takımda.
Oha. Alırsın, birisinin hiçbir item yok. Hatta diğer ikisinin de neredeyse hiçbir item yok. Sadece kılıcı var. Alırsın oğlum.
Oha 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 oha.
Oha adama bak.
Ya sana ne olacak koçum ya. Bir kılıcım olsa var ya. Ay kılıcım diyorum ya çabuk.
Kılıcı nasıl?
La hala da adam geliyor ya.
<laughs> Oğlum. <laughs> Ne fokus yedim ben. Kaan ben sen kazanamazsın. Yani şimdiden açık tavsiyem.
Görürsün.
Evet. Oğlum adamların bir tanesi üçlü team'di galiba ya. Hayır kapışıyorlar. Şu adamlar team ol. Gablaj'la team ol. Gablaj.
Bir buçuk kalbim kaldı lan. Heh, bu da bana geliyor. Çok güzel. Her yerde adam geliyor ya. Allah!
Demiştim oğlum. Aa, sen mi öldün?
Hayır lan.
Ha.
Bir adam kovalıyor. Lan takılma. Ay takılma.
Okların önüne geçeceğim ben.
Sikeceğim sikeceğim takılma.
Lego Meşre'de sorun var. Neydi? Ağaçlardan full zıplarken takılıyor.
Ekmek vardı orada, alamadım. Uf.
Aslında var ya şu an maç alabilirsin. Adamların çünkü teamleri dağıldı.
İzle izle bak ne yapacağım, bekle. İzliyorsun değil mi abi?
Şey merdiveni mi? Hayır. Yok.
Yaprak kırdım, elma düştü lan.
Hı hı.
Gel abi buradayım ya. Gel. İzliyorsun değil mi abi, bak ne yapacağım şimdi.
Hı.
Aa, kapışıyor lan.
Ana alırsın.
Kulino. Orta spamini ya. Şunları bir alayım da.
Kaç kalp var?
Fazla.
Oha.
Cici.
Evet. Aldım maçı ya.
Adam gelmedi mi?
Bakayım adamlar teamler mi diye. Kaan adamlar team değil.
10 tane ekmek çıktı.
Kaan bir tanesinin hiçbir item yok. <laughs> Sadece kılıcı ve kaskı var. O kaskı da deri kask, bir de kılıcı da altın kılıç. Diğer ikisine bakayım. Diğer ikisi full iron seti yakın ama üstü ve ayakkabısı zincir.
Şunları at.
Ve şu anda full damage yedi.
Şöyle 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 şöyle.
Kaan alırsın ya.
Gitmeye çalışıyor.
Kaan kazanacaksın. Helal kazanacağım, merak etme. Kaan ortaya koş, diamond kılıcı al.
Bekle bekle. Şu pusulayı at. Şu koy şöyle.
Kaan bak şu anda diamond kılıç sana doğru bakıyor. Kaan şu an diamond kılıç sana doğru bakıyor. Adam diamond kılıca koşuyor ya. Of.
Nerede diamond kılıç?
Ortada bak bir tane dispenser var. Dispenser'a tıkla. Bak ortada hemen içinde.
Yok ki burada.
Nasıl yok ya, olması lazım.
Crafting var burada. Bekle bekle. Şuradan bir diamond.
Bak bak ortada, bak tam ortada. Bak fırın gibi bir şey.
Ben şuradan diamond sword yaptım abi.
Abi bak tam ortada var bir tane de. Al onu da bak tam ortada. Bak şey taş adamlar almasın.
Hayır. Abi şu Enchanted Table'a ulaşabilirsin. Burada da yok. Yok abi, oğlum neyse boşver ya. Yaktım abi adamı. Patladı. Gitti o. Gitti o. Adam gitti abi, oyun bende.
Aynen helal kazandın.
Videoya çıktı. Gel buraya, uğraştırma beni, uğraştırma beni.
Adamların teamleri dağıldı ya, iyi oldu.
Uğraştırma beni. GG.
Helal. Girelim mi de?
Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir de ben sonuna kadar unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.